Bize bir şeyler oldu. İçimize yeni biri de gelmiş. Ya sen kimsin? Lan asıl siz kimsiniz lan? Bunlar herhalde Brawl yerinden gelmiş. Yeni silahlar da gelmiş lan. Bu herhalde uzaylıca biliyor. Benim sakızım nerede lan? Ben şunların üzerine bir fırlayayım da bari. Ölsünler be. Altınım ben sonuçta. Aha, attım altını, yere düştüler. Öldüler. Lan bari ne olur ne olmaz şu silahlıyım da şunları vurayım. Vuruyorum. Tamam, vurdum. Sen abone olmadığı için seni de vuracağım. Oo.